Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri bugün Nevşehir'e geldi. Cumhuriyet Halk Partili otuz milletvekili Nevşehir'de bir dizi ziyaretlerde bulunup basın mensupları ile bir araya gelerek basın açıklamasında bulundular. Sonrasında ise otuz milletvekili Nevşehir'in ilçelerine dağılarak Nevşehirli vatandaşların, esnafların ve S T K'ların sorunlarını dinleyip çözüm odaklı olmaya çalıştılar. Nevşehir'in Sulusaray kasaba halkı ile buluşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, Nevşehir Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Faruk Sarıaslan, Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez ve beraberindeki heyet Sulusaraylı vatandaşlarla bir araya geldiler.
Biz de buraya geldik bir selam verelim diye.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş geldin. Nasıl görüyorsunuz abi ortalık? Ne, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi seçimde belli olacak.
Evet, seçimde ben.
Seçimde olmayınca, he, seçimde konuşacak.
Millet seçimde konuşacak. Aynen.
Şimdi, şimdi herkesin ağzı kapalı.
Tabii. Tabii.
Bir şey oldu mu hemen şap kapıyorlar.
Tabii.
Kimse bir şey diyemiyor, diyemez de. Ne olacak bilemeyiz. He.
Başaracağız Allah'ın izniyle.
He.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Girdiler falan, kalkabiliyorsunuz mu altından?
Vallahi şu ara biraz zor.
Hmm.
Altında yatıyor.
He?
Altında yatıyor.
Çok doğru söylüyorsun. Bak çok doğru. Altında yatıyoruz diyor. Ne yapsın? Bu girdilerle nasıl üretim yapacaksın da nasıl ayağa kalkacak? Biz de bunun mücadelesini veriyoruz. Üretim olmadan vatandaş nasıl kalkınacak ya? Üretimi tamamen bitirmek için mücadele var. Biz de onu kalkındırmak için mücadele ediyoruz. İnşallah da başaracağız birlikte.
İnşallah, inşallah.
Şimdi şurada konuştum birisiyle de bir hemşerim dedi ki, ağabey dedi biz konuşamıyoruz. Bizi korkutuyorlar, onu alıyorlar, bunu alıyorlar. Biz sandıkta konuşacağız dediler.
Ha, hap, hapse attıracağım bizi.
<laughs> Yok yok canım. Yok. Sandıkta. Sizin genel başkan yardımcısı bir merhaba diyelim size. Estağfurullah otur ya. Bir merhaba. Balık Balıkesir milletvekiliyim aynı zamanda. Bugün otuz milletvekili buradayız. Hepimiz dağıldık bütün ilçelere. Sıkıntıları, sorunları dinliyoruz. Onlara anlatıyoruz çözümü. Vatandaşın sıkıntısını dile getirmek için bir mücadelemiz var. Uzun zamandır hep böyle. Her gün sokaktayız. Sizin var mı söylemek istediğiniz bir şey? Dile getirmek istediğiniz sıkıntılar, sorunlarla ilgili?
Herhangi bir sorunumuz yok şu anda.
Evet.
Yani ekonomi
Girdiler falan nasıl, masraflar?
masraflarımız şu anda bayağı arttı yani.
Altından kalkılabiliyor mu?
Yok, kalk kalkılacak durumda değil şu anda. Durumumuz iyiye gitmiyor yani.
İnşallah de olacak bu iş. Başaracağız. Çünkü bu gidişat hakikaten vatandaşı üretimden iyice uzaklaştırdı.
Evet.
Hayırlısı.
Aynen. Gidişatımız iyi değil yani.
Hmm.
Evde çoluk çocuk var.
Var var evet.
Allah bağışlasın.
Amin.
Nasıl onların masraflarında?
Yani şu anda karşı şu anda
Yani gelirle gider üretim bunlar ne nasıl görüyor?
şu anda karşılayabiliyoruz ama ilerleyen dönemde bilmiyorum nasıl olur.
Hayırlısı.
Aynen.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Hiç merak etme abi, hepsini çözeceğiz.
İnşallah.
Bir yıldır her gün Sayın Genel Başkanımız da biz de madde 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 anlatıyoruz. Yani bunları yapın diye. Yani bir kişinin her dediği doğru olur mu? Yani bir kişi talimat veriyor, Merkez Bankası ona göre hareket ediyor. Hani gerçek olmayan enflasyon vesaire. E bunlar işte ismin neydi abi?
Recep.
Ha, Recep abinin üstüne sırtına yükleniyor. Herkesin.
Hayırlısı.
Başaracağız. Allah iyilik versin. Nasıl senin nasıl meslek ne?
İnşallah vallahi işte onun için uğraşıyoruz.
Çiftçilik efendim.
Yani nasıl nasıl durumlar?
E, iyi, güzel.
İyi mi? Gübre fiyatları falan nasıl, uygun mu?
Vallahi benim gübreyle ne işim yok.
He.
O kadar öyle bir bağım şeyim yok, mülküm yok yani.
Hı. Zaten gübre de kullanmıyoruz zaten.
He, gübre de kullanmıyorum.
Gübre de atamıyoruz.
Doğal gübre.
Doğal gübre.
Doğal gübre.
Buhar oldu ya. Buhar oldu vallahi cebimizdeki para ya.
Bak genel başkan yardımcımız cebimizdeki
Nerede Kibar amcam?
Buhar oldu derim paramız derim ya.
para diyor.
Öldük vallahi ya.
Buhar oldu diyor, öldük diyor.
Mazot oldu on bin lira. Dolar, mak, gübre, gübre, her şey aldı yürüdü.
Evet.
Türkiye bitti ya. Bitti vallahi Türkiye ya.
Yok, umutsuz olmayacağız, başaracağız. Bütün çözüm önerilerimiz hazır amcacığım.
Hayırlısı bağlı. İnşallah, inşallah, inşallah.
Bu duruma, bu, bu ülkeyi bu duruma götürenler utansın asıl.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hiç biz evvelallah hep birlikte başaracağız elbette.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Osmaniye'den geldi.
Evet.
O tabii fıstık, fıstık olunca Osmaniye.
Yer fıstığı Osmaniye'de yetişiyor.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür iyi ama e, şu an yükselişte.
Hmm.
O açıdan kazanç düştü. Maliyet yüksek, kazanç düşük. Mecbur yani ekmek davası mecbur yapıyoruz abi.
Nasıl vatandaşın alımı eskisi gibi?
Vatandaş e, alım düştü şu an. E, nasıl düştü? Maliyet yükseldi. Vatandaşın ekonomi sıkıntısı var. O açıdan dolayı bilmiyorum, işlerimiz düştü şu an için.
Fiyatlar zamlandı mı?
Fiyatları e, bana karşı zamlandı ama ben zammı yansıtamıyorum vatandaşa. Eskiden on dört on beş liraya aldığımız fıstık şu an yerinde on sekiz on dokuz lira. Bu hafta yirmi lirayı gördü. Benim sattığım fiyat yirmi lira zaten. Bundan sonra nasıl yapacağım bilemiyorum.
İşte her şeyden her şey domino etkisi düzelecek, başaracağız.
Tek temennimiz düzelmesi. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun vekilim.
Hayırlı işler. Umutsuzluk yok, birlikte başaracağız.
Umutsuzluk yok Allah'ın izniyle. Çok şükür.
Bize yakışmaz umutsuzluk. Başarmak üzerine yola çıktık.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Hadi hayırlı işler.
Bir şeyler ikram edeyim.
Hayır. Sağ ol. Zaten kazanamıyorum, bir de ikram edeceğim.
Ne yapalım vekilim? Bereketlenir belki ikram edersek.
Ay Allah razı olsun.
Sağ olun.